En sonki döngüyü çok kolay bir şekilde bulmanın yolunu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi yapmamız gereken şey şu. Ben bir tane index adında bir dosya oluşturdum. Burada index blade dosyam ve route olarak test adında bir U R L verdim ve burada test adında U R L'imi görüyorsunuz. Şimdi ben bu view'ıma bir array göndereceğim. Bu array'im şu şekilde olsun, data olsun ve bunun içerisinde A, B, şöyle ekleyeyim, B, C, D ve E gibi ifadeler olsun. Şimdi buraya geldiğimde for each diyeceğim. For each data as item and for each diyeceğim ve şuraya item'ı belirteceğim. Bakın şu anda A, B, C, D, E olarak geldi. Hatta bunları bir div içerisine alayım ve şu şekilde A, B, C, D, E olarak geldi. Ben istiyorum ki bunların hepsinden sonra bir e, çizgi ekleyeyim ama sonuncu da bu çizgi olmasın. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu hemen şu şekilde yapabilirim. Eğer ki loop last değilse, yani sonuncu değilse H biri ekle diyeceğim. Bakın gitti. Bu kadar basit.